Geçen maçta Mert Hakan Yandaş hiç alakası yok. Tamamen bir sataşmalar oldu. Maç sonunda didişmeler oldu. Mert Hakan Yandaş sadece ayırdı. Sadece ayırdı. Sadece Okan Buruk da bir söz düellosuna girdi. Ağzın cevabını verdi. Sustu. Cemaatle ilgili bir şey söylendiği iddia ediliyor Okan Buruk'a. Mert Hakan Yandaş kırmızı kart gördü. Ya gitti hakeme soyunma odasına. Ya hocam bana niye kırmızı kart gösteriyorsun? Ben ne yaptım? Ne diyor hakem? Barış Alper'in gırtlağını sıktı. Şu pozisyon. Bak Mert Hakan Barış Alper boğazından tutmuş geri çekiyor. Yani adamı aslında kurtarıyor. Niye kurtarıyorsa, ne, ne şeyi varsa iyi niyet, iyi niyet yapıyor. O da ne diyor biliyor musun hakem? Barış, ha Mert Hakan Yandaş şunu söylüyor. Barış Alper'i tutmasaydım Foti'ye vuracaktı. Muhtemelen on maç ceza alacaktı. Ben çocuk ceza almasın diye uğraştım. Çok doğru biliyor musunuz? Öyledir böyledir ama çok doğru bir hareket yapmış. Onu on maç ceza almaktan kurtarmış. Aslında Galatasaray'ı da kurtarmış biliyor musun? Belki de büyük sekteye uğrayacaktı maç.